Herkese merhabalar. Yine Herbalife'ın çok lezzetli, sıcak ya da soğuk tüketebileceğiniz bir içeceğinden bilgi vereceğim size. Gurme domates çorbası. Gurme domates çorbasının en büyük özelliği pratik, 2 dakikada hazırlayıp içebileceğiniz bir içecek. Akdeniz mutfağına uygun, besleyici değeri yüksek bir içecek. Özelliği şu, protein anlamında zengin. Çünkü içerisinde peynir altı suyu proteini var. Aynı zamanda yoğurt suyu var ve birçok anlamda kutuyu elinize geçtiği zaman okuyacaksınız. Çok zengin içeriği var ve her türlü öğünlerinizde içebilirsiniz. Aynı zamanda gün içerisinde canınız bir şeyler istediğinde, acıktığınızı hissettiğinizde de ara öğün olarak da tüketebilirsiniz. Ne kadar kullanabilirsiniz domates çorbasını? 300 milim suya, tercih sizin, sıcak ya da soğuk, 2-2,5 kaşık, yoğunluğunu damak tadınıza göre zaten pratikte bunu yaptıkça anlayacaksınız. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve dediğim gibi gün içerisinde her zaman tüketebilirsiniz. Aynı zamanda domates çorbasıyla son dönemlerde arkadaşlarımızın inanılmaz tarifleri var. Mesela çok laf aramızda domates çorbasıyla muhteşem cipsler yapılıyor. Tarifini belki daha sonraki videolarımda söyleyeceğim. Afiyet olsun.